Merhaba değerli dostlar. Ben ALADDİN Hoca. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Malumunuz YKS ve KPSS sınavları yaklaşıyor. Stres had safhada. Fakat biz sizinle bu stresinizi en aza indirmek için elimizden geleni yapacağız. Öncelikle değerli arkadaşlar, biz içerik videoları yükleyeceğiz. Matematikle alakalı tabii ki. Bunun dışında soru çözümleri, deneme sınavları paylaşacağım sizinle. Ama en çok takıldığınız konuları ben ilk başta anlatmayı düşünüyorum. Ekstra takıldığınız konular varsa, soru çeşitleri varsa lütfen yorumlar kısmına yazın ve benimle paylaşın. Mutlaka ama mutlaka bir cevap alacaksınız arkadaşlar. Şimdi matematik anlatmanın dışında da sizlere nasıl yardımcı olabileceğim? Bir arkadaşımız, bir öğrenci arkadaşımız diyelim ki nasıl çalışacağını hala bilmiyorsa bunu da bana lütfen yorum kısmında yazsın. Ben ona da bir çalışma programı hazırlayacağım. Yani esas amacımız sadece matematik anlatmak değil, en verimli şekilde nasıl ders çalışılır bunu da arkadaşlar sizinle paylaşmaktır. O yüzden kanalı lütfen takip edin ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Elimizden geldiği kadar size faydalı olmaya çalışacağız. Ama bu konuda da sizden tabii ki destek bekliyorum arkadaşlar. Tabii sınava hazırlık dönemi ciddi bir dönem arkadaşlar. Yani işin şakası yok aslında. Disiplinli bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Bu tabii sadece matematik için geçerli değil. Kendinizin bir program dahilinde çalışması gerekiyor. YKS sınavları yani TYT ve AYT kısımlarındaki soruların ciddiyetini eminim ki çoğunuz biliyorsunuz. Madem durum bu kadar ciddi, bizim de üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda ben sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ama tabii esas mesele sizde bitiyor. Ben sadece size yol göstereceğim ama o yolda yürümeyi tabii ki siz yapacaksınız arkadaşlar. Haftaya YouTube kanalıma yeni videolar ekleyeceğim. İlk başta kendim bir liste oluşturdum. Bir sıralama listesi. En çok takıldığınızı düşündüğüm konuları ben yazdım. Onları sisteme, YouTube kanalıma yükleyeceğim. Ama ara ara tabii ki sizin de takıldığınız konular varsa lütfen bana yorum kısmında iletin. Ben mutlaka onları da sıraya alacağım. Sınava kadar sizinle birlikte çalışmaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.